Selam, tutkulu Galatasaray taraftarları. Eğer transfer döneminin sakinlediğini düşündüyseniz işte size bir sürpriz, Aslan şaka yapmıyor. Gel, seninle en yeni ve özel bir olası güçlendirme haberi hakkında keşfe çıkalım. Arkadaşlar, kalbinizi hazırlayın çünkü haberler sıcak. Sevgili Galatasaray'ımız bizi kulak memesiyle gülümsetecek ağırlıklı güçlendirmeleriyle bu öncesi dönemde gövde gösterisi yapıyor. Ve kalabalığı heyecanlandıran isim, Napoli'de oynayan ve Serie A'da adından söz ettiren bir yıldız. Saygın L'Equipe'ye göre, Aslan bu yetenekli oyuncuyu orta sahamıza getirmek için Tottenham'le görüşmelerde bulunuyor. Gündemdeki isim, yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan altıda Fransa'da doğan Tanguy Ndombele. Daha önce Amiens, Olympique Lyon, Tottenham hatta Napoli gibi takımlarda da forma giydi. Sadece yirmi sekiz yaşında olan o, orta sahada gerçek bir şef. Hem birinci ön libero'da hem de dört numara pozisyonunda oynayabiliyor. Ve en etkileyici yanı, Fransız milli formasını yedi kez giydi. Bu nefes kesen bir haber değil mi? Şimdi sizi, coşkulu Galatasaray taraftarlarının görüşlerini duymak istiyorum. Acaba Ndombele, takımımızın ihtiyaç duyduğu sihirli dokunuş olacak mı? Yorumlarınızı paylaşmayı ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.